Arkadaşlar merhaba. Son birkaç gün içerisinde Büro Memur Sen Teşkilatı'nın 3 Şubat 2023 tarihinde gerçekleştireceği eylemle ilgili bizim katılıp katılmayacağımız yönünde çok sayıda sorular aldık. Biliyorsunuz biz daha önce Sosyal Güvenlik Kurumu'ndaki iş yükü ve bu iş yüküne bağlı olaraktan özlük haklarının bir türlü düzenlenmemesi üzerine eylem hazırlığı içerisinde olduğumuzu ve bu eyleme de diğer sendikaların katılıp katılmayacağıyla alakalı gerekli sosyal medya paylaşımlarının tamamını yaptık. Sosyal medya paylaşımlarının ardından ise bu davet mektuplarını oluşturaraktan tüm sendikalara gönderdik. Sendikaların bazılarından bize cevaplar geldi. Ancak 3 Şubat 2023 tarihinde iş bırakma eylemini gerçekleştirecek olan sendikadan bize bu yönde herhangi bir cevap gelmedi. Baktığımızda gelen mesajların birçoğunda yarın yapılacak bu eylemde bina içerisinde giriş yapalım, binada iş bırakalım, şurada oturalım, burada oturalım gibi mesajlar gelmekte. Bu şekilde eylem gerçekleştirilmez. Eğer bir eylem gerçekleştirilecekse, eğer bir iş bırakma eylemi gerçekleşecekse bütün arkadaşlarımızın o kurum binaları içerisine girmemesi gerekiyor. Sağlık çalışanları bu şekilde yaptı. Diğer geçmişte yapan sendikaların tamamı bu şekilde yaptı. Biz şimdi gideceğiz, kuruma kartımızı basacağız ya da kurum içerisinde yer alacağız. Sonrası nedir peki? İş bırakma eylemi. Bu şekilde eylem olmaz arkadaşlar. Bunun adı iş yavaşlatmadır. Biz bugün 9 tane sendika ile birlikte iş bırakma yerine iş yavaşlatma eylemi kararını gerçekleştirdik. 3 Şubat 2023 tarihinde bütün üyelerimiz iş yavaşlatma eylemini destekleyebilirler. Harici olaraktan EYT'nin ilk dilekçelerinin alınacağı gün bütün üyelerimiz kuruma tamamen uğramadan, herhangi bir şekilde kartını basmadan iş bırakabilir. Gerçek bir iş bırakma eylemini gerçekleştirebilir. Bize şark kurnazlığı yapan bu sendikalara asla taviz vermeyeceğiz. Biz sendika gibi sendika olma yönünde sizlerin desteğiyle sonuna kadar ilerleyeceğiz. Teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.